Sakin ol abi, sakin, sakin. Burada bir ölü var abi herhalde. Tam olarak biz de bilmiyoruz.
Komiseriniz nerede? Avukat Ecevit Orhan. Komiseriniz nerede? Komiserim ne olmuş burada?
Fena. Gurur kaçmış. İki memur ölü. Metin Bey müdür işte. Ağır yaralı.
Nereye gitmiş, bir şey buldunuz mu?
Operasyon başlattık. Arıyoruz her yerde. Henüz bir şey yok ama.
Vardır ama illaki bir şey vardır.
Yok Ecevit Bey. Olsa söylemez miyim? Hem siz nereden duydunuz? Bir şey mi biliyorsunuz?
He? Yok bir şey bilmiyorum. Nereden bileyim? Bu ne bu kan?
Gururun kanı. Boğuşmacada yaralanmış belli ki. Takip ettik izleri ama ileride kesiliyor. Bir araba falan durdurdu muhtemelen. Araştırıyoruz.
Gurur şu anda kan kaybediyor yani öyle mi?
Aydın abi Ahu'yu gördün mü? Bu gece gördün mü?
Akşam uğradı, kahve aldı, daha da...
Ne abla? İyi akşamlar. Ya bizim Ahu'yu gördün mü? Geçtim buradan.
Yok İbrahim, eve girerken gördüm akşam işte.
Ali abi. Ali abi Ahu'yu gördün mü?
Yok oğlum yok, görmedim.
Kimse görmemiş. Sen bir şey buldun mu?
Yok. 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 Kardeş, kardeş bir dakika. Burada bir kız gördün mü? Bak burada oturuyor, burada oturuyor.
Nasıl bir kız?
Nasıl bir kız? Böyle bu boylarda. Sarışın, sarı saçları var, uzun sarı saçları var. Kocaman gözleri var. Kahverengi, kocaman, çok güzel bakar o. Onun bir gülüşü var, güneş gibi.
Bir yüzü melek gibi oldu. Allah'ım. Allah'ım.
Abi dur dur vallahi bulacağız bak dur Allah aşkına ne olur sakin ol.
Allah'ım. Ahu'yu aldılar.
Kardeş, kızı görmedim ben. Ama arabam vardı benim bu sokakta. Yok, bulamıyorum şimdi, kayıp.
Ya adam kaçak araba lazım olmuştur.
Ben de polise gidecektim şimdi arabam çalındı diye.
Yok, polise molise gitme. Plakası ne arabanın, markası ne?
Siyah bir kamyonet.
Alo Sarı, yaralıymış Gurur, yaralanmış. Mecbur, doktora gidecek, mecbur.
Aga dur, ben de buldum bir şey. Bir araba yürütmüşler Ahu'nun evinin önünden.
Onunla gidecek demek ki. Geliyorum. Bekle kardeşim, bulacağız.
Yarama baktıracağız burada, gıkını çıkarma. Duydun mu?
İbo ver senin arabanın anahtarlarını. Kardeş polise molise gitme. Ben senin arabanı bulacağım. Bulana kadar da sen bizim arabayla idare edeceksin, tamam?
Ama bir dakika şimdi.
Ama ne lan ama ne?
Sarı bir dakika Sarı kardeşim bir dakika ya bu senin arabanı çalan adam var ya. Bizden de bir şey çaldı. Sen şimdi gel benimle. Sen gel bir benimle şöyle bir gel. Gel abi.
Aga! Aga, Ahu aldı. Ahu'nu sokaktan almış arabayı. Onunla götürdü kesin. Bu adam bana dedik, daha doğrusu ben adama dedim.
Ya dur bir sakin.
Ahu'yu aldı ya. Ahu'yu aldı Ahu'yu.
Tamam kardeşim, tamam bulacağız. İrfan bir şey bilmiyor. Tek ipucu o araba. Bir de Gurur yaralı, onu biliyoruz. Şimdi tane tane anlat.
Ahu'nun sokaktan almış arabayı. Siyahmış araba. 34 EYT 29. Ahu'nun kaybolduğu vakit.
Tamam, onunla gidecek. Yasa dışı bir doktor arayacak Gurur. Biz de şimdi...
Doktor biliyorum ben. Kendi götürdü beni o doktora. Ben biliyorum doktoru.
Tamam, fırla.
Hop hop hop, ben de geliyorum. Burası işte ha, burası. Hop getirdi işte beni buraya, bu doktora.
Ben ne yapayım?
Sen arabada kal.
Ya Şerif ben de bir şey yapayım işte.
Yapma işte bir şey, dur orada, girme içeri.
Tamam, git şu çalıntı arabaya bak buralarda mı? Koş. Buradan bir şey çıkmak zorunda Sarı.
Gurur nerede?
Bilmiyorum ben. Sarı çekil.
Aga tatlı dille.
Bana bak lan. Gururda bir şey var bizim için çok kıymetli. Yarası var doktora gelecek Gurur. Bir kere soruyorum. Geldi mi?
Gelmedi. Ama başka yer var. Başka doktor. Belki ona gitmiştir.
Nerede var lan? Nerede var başka doktor?
Lan ben de geleceğim bu sefer.
Gurur nerede? Konuş lan!
Nereye gittiklerini bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. İkisine de baktım. Sonra gittiler.
Bir dakika, bir dakika. İkisine de derken?
Kız da yaralıydı.
Nasıl yaralıydı lan?
Alnına darbe almış. Açıktı alnı. Bir de elinde kesik vardı.
Ahu neredesin?